Merhaba, ben Adem Tatar. Bugün düşünme ve düşünce kontrol stratejileri ile ilgili konuşacağım. Düşünce bizim hayatımızın her yerinde. İnsan düşünen bir varlık. Gün içerisinde binlerce farklı düşünceyle iç içe yaşıyoruz. Bu düşünceler bizim duygularımızı, davranışlarımızı, işlerimizi, motivasyonumuzu gibi birçok konuyu etkiliyor. Bununla ilgili Eric Klinger'ın 1996 senesinde yapmış olduğu bir çalışma var. Bu çalışmada ortalama bir insanın 16 saat uyanık kaldığı bir günde 4000 tane düşünce deneyimlediğini söylüyor. Bu 4000 düşüncenin yaklaşık %13'ünün hemen hemen 520 tanesinin de istem dışı olduğunu söylüyor. Bu istem dışı düşünceler kimi zaman rahatsız edici, zorlayıcı düşünceler de olabiliyor. Aslında o günden bugüne çok da değişen bir şey yok. Hepimiz bu istem dışı düşüncelerle iç içe yaşıyoruz. Bu istem dışı düşünceler bazen o anki işimizi etkileyebiliyor, bazen uzun süre içinden çıkamadığımız bir hal alabiliyor, bazen de kısa sürede bunu zihnimizden atabiliyoruz. Tabii herkes için durum aynı olmuyor. Durumun bu değişkenliği o anki stres durumuna, kişinin psikolojik durumuna, geçmişine, travmalarına, yetiştiği çevreye, kişilik yapısına, şemalarına gibi birçok farklı faktöre bağlı olabilir. Hepimizin deneyimlediği bu istem dışı düşüncelere müdahale ederken farklı farklı yöntemler kullanıyoruz. Kullandığımız yöntemlerin bazıları birçok kişi tarafından kullanılırken bazıları sadece bize özel, bize has yöntemler olabiliyor. Bununla ilgili Dr. Adrian Wells ve Mark Davis çok güzel bir çalışma yapıyor. Yapmış oldukları çalışmada insanlara istem dışı düşüncelerini kontrol ederken kullandıkları yöntemleri soruyorlar. Aldıkları cevaplar doğrultusunda insanların genellikle şu 5 yöntemi kullandıklarını tespit ediyorlar. Dikkat dağıtma yöntemi sıklıkla kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Kişi o anda dikkatini başka yöne, başka şeye vermeye çalışıyor. Aklına gelen rahatsız edici düşünceyle mücadele edebilmek için başka bir şey düşünüyor ya da başka bir olayla ilgileniyor. Bu yöntem Wells ve Davis'e göre aslında işlevsel ama kısa süreli işe yarıyor. O anda kişiyi rahatlatıyor ama sonrasında yine aynı düşünceyle, aynı olayla mücadele etmeye devam ediyoruz. Bir ikinci yöntem endişe etme yöntemi. Endişe etme yönteminde kişi o rahatsız edici düşünceden daha az rahatsız edici bir olayı düşünmeye çalışıyor. Ve o olaya endişelenirsem bu düşünceyi zihnimden atarım diyor. Ancak bu yöntem genellikle işe yaramayan, işlevsel olmayan bir yöntem. Daha fazla o olayı düşünmeye ya da daha fazla rahatsızlık hissetmeye sebep oluyor. Yine işlevsel olmayan, işe yaramayan yöntemlerden bir diğeri, üçüncüsü kendini cezalandırma yöntemi. Bu yöntemde kişi bu düşünceden dolayı büyük rahatsızlık duyuyor ve kendini suçlamaya başlıyor. Duvarı yumrukluyor, kendini çimdikliyor, hakaretler ediyor. Görüldüğü gibi çok da işe yaramayan, bu düşünceyi devamlı hale getirebilecek yöntemlerden bir tanesi.
Dördüncü yöntem sosyal kontrol yöntemi. Sosyal kontrol yöntemi aslında dışa dönük insanların çoğunlukla kullandığı yöntemlerden bir tanesi. Aklına gelen bu düşünceyle diğer insanların nasıl mücadele ettiğini diğer insanlara soruyor. Onlarla fikir alışverişinde bulunuyor ya da bu durumunu insanlara açıyor. Bu yöntem de işlevsel yöntemlerden bir tanesi. Bu dört yönteme göre en işe yarayan, en işlevsel yöntem beşincisi, yeniden değerlendirme yöntemi. Yeniden değerlendirme yönteminde kişi olayı düşünüyor, mantık süzgecinden geçiriyor, gerçekle ilişkisini sorguluyor ve yeni bir düşünce ortaya koyuyor. Bu yöntemi uygulayan kişilerin genellikle istem dışı düşüncelerle daha rahat mücadele edebildiğini ve zihninden daha rahat bu düşünceyi uzaklaştırabildiğini bize Wells ve Davis söylüyor. Biz de bu istem dışı, rahatsız edici düşüncelere müdahale ederken hangi yöntemleri kullandığımızı, bu kullandığımız yöntemlerin ne kadarının ne kadar işe yaradığı ya da durumu ne derece devam ettirdiğini sorguladığımızda ve işlevsel yöntemleri daha fazla kullanmaya başladığımızda bunlarla mücadele etmek bizim için daha kolay olabilir.